YouTube'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sertifikalarımızla ve posterlerimizle videoya başlamak istedim. Bugünkü videomuzda size elma salyangozlarımın yumurtalarını göstereceğim. Biliyorsunuz elma salyangozlarımı 3 gün önce aldım. 3 gün sonra inanılmaz güç ama yumurtladılar. Ben de şaşırdım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Şurada gördüğünüz şey elma salyangozu yumurtası. Tabii zoomlayabilirsem videoyu. Zoomlamıyor galiba ama odaklamıyor. Evet, bu elma salyangozu yumurtası arkadaşlar. Zannımca burada 50-60 tane yumurta var. Tabii ki bu yumurtalardan kaç tanesi dolu çıkar, kaç tanesinden elma salyangozu çıkar, onu bekleyip göreceğiz. Bir ay içerisinde zaten bildiğim kadarıyla bunlar çıkacak diye biliyorum. Öyle araştırdım. İlk defa elma salyangozu yetiştirdim. İlk defa aldım daha doğrusu. İlk defa da böyle bir sürprizle karşılaşmak, hele ki böyle kısa bir sürede karşılaşmak gerçekten ilginç. Çünkü ben 3 gün önce aldım. 3 gün sonra yumurtladı bunlar. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum açıkçası. Hatta bunların cinsiyetlerini bile bilmiyordum. Ona rağmen yumurtladılar. Çok şaşırdım diyebilirim. Balıklarımızın hastalıkları vardı biliyorsunuz. Bir önceki videoda bahsettim ama hastalıkları geçti. Bir maşallahınızı alırım. Balıklarım artık sapasağlam iyileştiler diyebilirim. Hepsinin keyfi yerinde spaların. Aşağıdaki damızlık grubumuzun da hastalığı geçti. Onlar da artık sağlıklılar diyebilirim. Birkaç tane kayıplarımız oldu akvaryumlarımızda ama önemli olan zaten hastalığı durdurabilmek. Tabii ki kaybın olacak ama önemli olan bütün balıklarını kaybetmemek. Çoğu yaşıyor. Birkaç tane balığı kaybettik ama hastalık durdu. Şimdi hastalık bu akvaryumda başladı. Bu akvaryumda da hastalığı çözümlemeye çalışıyoruz. Hatta bir tane balık şurada ölmüş. Göstereyim size. Bir tanesi burada ölmüş. Şimdi bu akvaryuma da tedaviye başladık. İnşallah bu akvaryumda da tedaviyi tamamlayacağız. Tüm akvaryumlarımızdaki balıklarımızı kurtarmış olacağız. Bu ölü balığı da kaldıracağım birazdan. Çünkü mikrobu suya bulaştırmasın. Bu videoda elma salyangozu yumurtası paylaşmak istedim. Oldukça ilgi çekici. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi günler dilerim.